Bu yıl sinema dünyasında bizleri heyecanlandıracak birçok yapım var. Herkesin dört gözle beklediği filmler hangileri? İşte iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin en çok beklenen filmlerine birlikte göz atalım. James Cameron'ın efsanevi serisi Avatar, üçüncü filmle geri dönüyor. Pandora'nın derinliklerine inmeye hazır mısınız? Avatar üçte hikaye çok daha karmaşık bir hale gelecek. Bu sefer Navi halkının yeni düşmanlarla mücadelesine tanık olacağız. Filmin büyüleyici görsel efektlerle dolu olması bekleniyor ve izleyicilere yeni bir Pandora dünyası sunacak. Robert Pattinson'ın Batman olarak geri döndüğü The Batman Part iki, Gotham City'nin en tehlikeli suçlularını bir kez daha gün yüzüne çıkaracak.
Any of this mean anything to you?
İlk filmde yakaladığımız gerilim dolu atmosfer, bu filmde daha da derinleşiyor.
The killer left this for the Batman.
Batman hayranları ikinci filmde Joker'le karşılaşmayı bekliyor.
Why is he writing to you?
Merakla beklenen bu film, Batman dünyasına karanlık ve büyüleyici bir bakış sunuyor.
Maybe this is all coming to an end. If this continues, it won't be long before you've nothing left.
Ethan, you've been facing death your whole life.
Tom Cruise'un unutulmaz Ethan Hunt rolüyle Mission Impossible serisi, Dead Reckoning Part iki ile hız kesmeden devam ediyor.
You've wanted to have the control of everything.
İnanılmaz aksiyon sahneleri ve dünyayı kurtarmak için yapılan çılgın görevler, Ethan Hunt ve ekibinin maceraları, hayranlarına nefes kesici bir aksiyon deneyimi sunacak.
I have something for you that you cannot face. It's not death. It's winning with a loss.
Bu film, serinin final filmi olarak da büyük bir merakla bekleniyor.
If this has to be the end of the line,
Yüzüklerin Efendisi evrenine geri dönüyoruz.
War of the Ring. But two hundred years before that,
The War of the Rohirrim, bizi Rohan'ın kuruluş yıllarına götürecek ve Orta Dünya'nın en büyük savaşlarından birine tanıklık edeceğiz.
there was an older tale.
Rohan halkının büyük savaşçısı Helm Hammerhand'in hikayesi, heyecanla beklenen bu animasyon filmde anlatılacak. Fantastik dünyalar ve destansı savaşlar sevenler bu filmi kaçırmamalı.
Daughter of Helm, I, Wolf, seek your hand in marriage.
Harry Potter evrenine geri dönüyoruz. Fantastic Beasts serisinin dördüncü filmiyle Newt Scamander ve arkadaşlarının yeni bir macerasına tanıklık edeceğiz. Bu filmde büyücü dünyasında yeni gizemler keşfedecek ve eski düşmanlarla yüzleşeceğiz. Sihir dolu sahneleriyle film severleri bir kez daha büyüleyecek bir yapım geliyor.
The world of magic is in turmoil.
Efsane geri dönüyor. Ridley Scott, Gladiator'ın devam filmiyle izleyicilere yeniden Roma'nın ihtişamını ve vahşetini sunmaya hazırlanıyor.
It is an art. They're usually prisoners of war.
Bu filmde Maximus'un mirası ve Roma İmparatorluğu'nun karmaşık ilişkileri işlenecek. Aksiyon dolu savaş sahneleri ve dönemin atmosferiyle Gladiator iki büyük bir merakla bekleniyor.
You have something in you. Rage. Never let it go.
It will carry you.
İşte bu yıl ve önümüzdeki yıl bizleri heyecanlandıracak yapımlar. Peki, sizin en çok beklediğiniz film hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın ve bu tarz içerikler için kanalımıza abone olun. Sinema dünyasında görüşmek üzere.